Düğünlere gitmekten vatandaş bayramlaşmayı unuttu. Her bayramda olduğu gibi vatandaş düğünlere yetişmekte zorlandı. İlçede bayram öncesi ve sonrası altmış tane düğün olduğu belirtildi. Düğün sayısı çok olduğu için düğün saatleri onda başlayıp gece yirmi dörde kadar sürdü. Kimisi Asarcık'ta ikamet edip düğününü yaptı, kimisi şehir dışından gelin ve damadı getirip hayal ettikleri düğünlerini Asarcık'ta yaptı. Vatandaş düğüne gitmekten akraba ziyaretini, bayramlaşmayı unuttu. dokuz günlük tatilleri düğünlerde geçti. Düğün sayısı neden arttı? İlçe halkının yüzde sekseni gurbetçi olduğundan dolayı tüm vatandaşların bayram dolayısıyla ilçede olduğu bayram döneminde düğün sahipleri akrabaların ve yakınlarının düğüne katılmalarını istedikleri için bayram haftasında yapmayı tercih ediyor.